Gökyüzünün en ölümcül 10 savaş uçağı. Savaş söz konusu olduğunda önemli olan boyut veya görüntü değildir. Örneğin küçük ve çirkin görünen kirpi balığı 30 kişiyi öldürecek kadar zehir taşıyan sivri uçlara sahiptir ve bu zehir siyanürden çok daha güçlüdür. Bu düşünceyle en ölümcül silah veya uçak hangi kombinasyonu oluşturmalıdır? İşte en ölümcül 10 savaş uçağı. Shturmovik, Uyruğu Rus. Dönem 1941-1954. Shturmovik'i bu listenin başına dahil etmek alışılmadık görünebilir. Çünkü oldukça başarılı bir Sovyet kara saldırı uçağı olmasına rağmen hiçbir şekilde istisnai değildir. Uçma özellikleri ve silahlanması ona çağdaşlarına sadece mütevazi bir üstünlük sağladı. Son derece etkili tank kıran 23 mm top çiftiyle silahı kara saldırısı için fazlasıyla yeterliydi. Bu ek bir 7.62 mm orta makinalı tüfek ve arkaya bakan ağır makinalı tüfek ile desteklendi. Shturmovik'i özel kılan şey ise üretilenlerin sayısının 36.000'in biraz üzerinde olmasıydı. Bunu perspektife koymak için Almanya 6500 Stukas ve 8553 Panzer IV tankı inşa etmişti. Böylece bu uçakların dalga dalga Doğu cephesindeki Alman kuvvetlerine hiç bitmeyen sayılarda görünen bir şekilde saldırmayı başardılar ve bu da onu hesaba katılması gereken bir uçak haline getirdi. F-14D Tomcat. Uyruğu ABD. Dönem 1974-2006. İkonik F-14 Tomcat, ABD donanmasının 30 yılı aşkın süredir önde gelen hava üstünlüğü savaşçısıydı ve altın çağında dünya okyanusları üzerinde hüküm sürüyordu. Çok hızlı ve uzun menzilliydi ve bir team fighter olarak tasarlanmamış olsa da uçuş sırasında kanat taraması 20 derece ile 68 derece arasında değişebildiği için bu rolde de makul bir manevra kabiliyetine sahipti. Tomcat'i bir ölüm makinesi kadar özel kılan havadan havaya füze güdümlü AIM-54 Phoenix radarıyla eşleşmesiydi. F-14'de 60 mil mesafeye kadar 6 ayrı hedefi devreye sokmak için 230 mil menzile sahip APG-71 radarını kullanabiliyordu. Phoenix füzesine gelince savaşta hiçbir zaman test edilmemiş olsa da performansının en etkileyici olduğu test atışları sırasında kanıtlandı. Yaklaşık 100 millik bir menzile sahip olduğu ve saatte 3500 milin üzerinde veya saniyede yaklaşık 1 mil hıza kadar gidebildiği düşünülmektedir. Savaş başladığında 135 lb ağırlığındaki yüksek patlayıcılar vardı. Tomcat bunlardan dördünü rahatça taşıyabilir. Bu yeterli değilmiş gibi F-14D'nin 20 mm'lik dahili bir topu daha vardı. Hem Sparrow hem de Sidewinder havadan havaya füzeleri taşıyabiliyordu. Henschel Hs 129 Tank Cracker. Uyruğu Alman. Dönem 1944-1945. Efsanevi Stuka Ju-87 ilk günlerinde iyi bir kara saldırı uçağı olmasına rağmen yapabilecekleri sınırlıydı. 2. Dünya Savaşı ilerledikçe Luftwaffe'in düşük seviyeli kara saldırısı rolünde daha iyi hayatta kalabilen, daha çevik ve çok yönlü bir uçağa ihtiyacı vardı. Henschel Hs 129 çözüm olarak görüldü.
Yakalanan Fransız motorları kullanıldı. Olabildiğince küçük ve iyi zırhlı olabilecek şekilde tasarlandı. Sonuç, düşük güce sahip, yetersiz kullanım özelliklerine sahip sıkışık bir uçaktı. Ancak bu listeye girmesinin nedeni B-3 versiyonunu şimdiye kadar bir uçağa takılan en güçlü silahlardan biri olan etkileyici Bort Cannon 75 mm hava tanker silahı ile donatılmış olmasıydı. Bort Cannon Panzer 4 tankında kullanılan aynı top olan ve 75 mm PEQ-14 tank savar silahına dayanıyordu. Ancak Bort Cannon hem tam otomatik hem de daha hafifti. Bir otomatik yükleyici ve özel olarak inşa edilmiş bir geri tepme sönümleme sistemi de içeriyordu. Silah o anda potansiyel olarak dünyadaki herhangi bir tankı yok edebilir seviyedeydi. Ancak bunun Tank Cracker için bir bedeli vardı. Ekstra ağırlık uçağı daha da güçsüz hale getirdi ve kontrol edilmesini zorlaştırdı. Öyle ki neredeyse uçulamazdı. B-3'lerin yalnızca 25'i üretildi. Ancak bu böylesine yıkıcı bir ateş gücüne sahip bir silah taşımayı başardıkları gerçeğinden uzaklaşmıyor. De Havilland, Uyruğu İngiliz. Dönem 1941'den 1950'lerin sonuna kadar. British De Havilland Mosquito, 2. Dünya Savaşı'nda hizmet gören çok yönlü çift motorlu bir uçaktı. Çoğunlukla ahşaptan yapıldığı için alışılmadık kabul edildi. Bu uçağın o dönem için inanılmaz derecede hızlı olduğu ve aynı zamanda muazzam miktarda hasarı emebileceği anlamına geliyordu. 7000'den fazla üretildi ve birçok versiyon gövdeye yerleştirilmiş 4 adet 20 mm Hispano MK2 topu ile burnunda 4 adet 303 Browning orta makinalı tüfek ile silahlandırıldı. Bu silahlanma Havilland'a çeşitli hedeflere karşı yıkıcı bir hacim kazandırdı. 20 mm'lik topların namlu çıkış hızı saniyede neredeyse 3000 fitti ve birkaç mil uzaktaki hedefleri vurarak tankları, gemileri ve diğer uçakları kolaylıkla yok edebiliyordu. Bu arada 4 makinalı tüfek bir ateşleme koşusu sırasında 3 saniyelik bir patlamayla herhangi bir kamyonu ve piyade oluşumunu sakat bırakarak yaklaşık 240 mermiyle bir alanı kaplayabilir. Fokker Eindecker, Uyruk Alman, dönemi 1915-1916 ve piyade oluşumunu sakat bırakarak yaklaşık 240 mermiyle bir alanı kaplayabilir. Fokker Eindecker, Uyruk Alman, dönemi 1915-1916. Bu basit ama ölümcül uçak 1903'te Wright kardeşlerin ilk güçlü havadan ağır uçak uçuşunun sadece 12 yıl sonrasında ortaya çıktı. Eindecker havada yalnızca 90 dakika kalabilmesine ve saatte 87 milden biraz daha fazla kapasiteye sahip olmasına rağmen 12.000 fit yüksekliğe kadar uçabiliyordu. En göze çarpan özelliği ise pervane alanından ateşlenebilen bir makinalı tüfek. Videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için abone olmayı ve haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız.